Yangın ülkemizde ve bölgemizde büyük bir risk. Tabii bu konuda devletin alması gereken önlemler var. Belediyenin ve bizim de üstümüze düşen görevler var. Bireysel olarak alabileceğimiz en güzel önlemlerden bir tanesi aracımızda ya da evimizde veya işletmemizde yangın söndürme cihazları bulundurmak. Bunlar yükümlülük olarak duruyor. Yani evlerimizde olması gerekiyor, apartmanlarda ve işletmelerde yangın söndürme cihazı olması gerekiyor. Peki yangın söndürme cihazı alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bu çok önemli. Çünkü bütün yangınlar aynı şekilde sönmüyor. Yani farklı farklı yangınlar var ve farklı şekilde sönebiliyor. Her yangın söndürme cihazı da her yangını söndüremeyebiliyor. Endüstri geliştikçe de yangın söndürme cihazları da gelişiyor. Onun için alırken ne söndüreceğimizi bilerek almamız gerekiyor. Bizim genelde en çok kullandığımız cihazlar, piyasada kullanılan tozlu cihazlarımız. Evlerde, işletmelerde, araçlarda kullanılan tozlu cihazlardır. Çünkü tozlu cihazlarımız genelde ABC dediğimiz, yani hemen hemen her yangında kullanılabilen cihazlardır. Araçlarımızda mümkünse 1 kilo veya 2 kiloluk, evlerimizde yine 2 kiloluk veya büyük bir işte yerse 6 kiloluk cihazlar, işletmelerimize en azından 6 kiloluk cihazlar bulunması gerekiyor. Yani her sektörde olduğu gibi bunun da korsanları var, sahte ürünleri var. Alırken çok dikkat etmemiz gereken cihazın üzerinde belgesinin olması, TSE ve CE belgelerinin olması ve soğuk mühürle, buna dikkat etmek, yani insanlar çok dikkat etmeli. Soğuk mühürle, yani cihazın üzerinde şuradaki mühürle şuradaki markanın aynı olması. Ve apartmanlarda 6 kiloluk olmalı, aynı zamanda apartmanlarda yangın dolabı da bulunmalıdır. Özellikle yöneticilerin binaların yangın dolaplarının çalışıp çalışmadığını kontrol etmeleri ve dolaplarda su olup olmadığı ve yeterli basıncın olup olmadığını kontrol etmesi gerekmektedir. Çünkü yangın büyüdüğü anda yangın söndürme cihazları artık bir işe yaramıyor ve yangın dolabıyla müdahale etmek gerekiyor. Yangın dolabında su kalmaz veyahut da işte bir sıkıntıdan çalışmaz ise itfaiye binanın girişindeki yangın itfaiye bağlantı ağzından oraya su verip o eve de müdahale etmesi gerekiyor ki binalarda da özellikle bu yangın dolaplarının çalışıp çalışmadığı, motorlarının ve hidroforlarının çalışıp çalışmadığını kontrol etmekte büyük bir fayda var. Diğer bir yangınla ilgili önemli olan, bizi koruyan bir sistem de yangın ihbar sistemleri. İşletmelerde ve özellikle binalarda, evlerde yangın duman dedektörlerimiz var. Bu yangının daha çıkmadan bizim haberimiz olmasını sağlayan bir sistem ve çok önemli bir sistem. Yangın çıktıktan sonra, özellikle binalarda yangın çıktıktan sonra zaten o bina daire kullanılmaz hale geliyor. Kullanılmaz hale gelir. Yani 3 dakikada odayı komple alev sarıyor zaten. Niye? İtfaiye geldiğinde zaten o ev kullanılmaz hale geliyor ve itfaiyenin gelme amacı üst kata veya da yandaki binalara yangının Yayılmamasını engellemek. Ve zaten su tuttuğu suyla yine o evi kullanılmaz hale getiriyor. Onun için yangın ihbar sistemleri yoksa mümkünse yangın ihbar sistemi, duman dedektörü evlerini, binalarını kurdursunlar ve bunların periyodik kontrolü yapılırsa bunların yangının büyük bir şeyde büyümesini veya daha çıkmadan önlemesi mümkün. Yangın aslında önlenebilir bir afet diyebiliriz. Portatif söndürme sistemleri var, yangın ihbar sistemleri var. Hatta şu an algılayıp söndürebilen sistemler bile var. Yani yangın aslında dikkat edilirse, özen gösterilirse önlenebilecek bir felaket. Ama işte günümüzde insanlar maddiyatı biraz öne aldıkları için çok çok gerideyiz. Yangının %80 sebebi insandan dolayı. Doğal bir yangın çok nadir çıkıyor. Yani yıldırım gibi, işte ne bileyim güneş ışığının direkt vurması gibi. Çoğu şey yani hala günümüzde sigaradan dolayı orman yanabiliyor. Piknikte yanan bir mangal ateşinin sıçramasından koskoca ormanımızı, yüzlerce yıllık, binlerce yıllık ormanımızı yok edebiliyoruz. İnsanlar çok az dikkat ederek bunların önüne geçebilir. Biraz daha bu konuda bilinçlenmemiz, biraz daha kendimizi ve ülkemizi sevmemiz gerekiyor galiba.